Değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok keyifli bir konu öğreneceğiz. Her ne kadar eskisi gibi kağıt üzerinde kullanmasak da dijital olarak çok fazla kullandığımız haritalar konusunu öğreneceğiz. Hadi hemen başlayalım. Birinci maddemiz, yeryüzünün tamamının veya bir bölümünün kuş bakışı görüntüsünün belirli bir oranda küçültülerek bir düzlem üzerine aktarılmasına ne diyoruz? Harita diyoruz. Demek ki bir çizimin harita olabilmesi için, bakın burada bir çizim var. Bir çizimin harita olabilmesi için bazı şartlar lazım. Neymiş bu şartlar? Birincisi kuş bakışı görüntüsü olacak. Bir kuş düşünün, uçan bir kuş. Yukarıdan aşağıya yeryüzüne baktığında nasıl görür? Yükseltileri ve çukurları görmez değil mi? Dümdüz görür. Bakın yukarıdan aşağıya bakıyoruz, dümdüz. Kuş bakışı görüntü olacak. İkincisi belirli bir oranda küçültülecek. Yani küçültülme oranı belirli olacak ve bir düzlem üzerine aktarılacak. Bu bir kağıt da olabilir, farklı bir materyal de olabilir. Devam edelim. Haritalardaki küçültme oranına biz ne diyoruz? Ölçek diyoruz. Şöyle düşünün, Türkiye'nin haritasını çizeceğiz. Türkiye'nin haritasını birebir çizebilmemiz için Türkiye kadar büyük bir kağıt bulmamız lazım. Bu kadar büyük bir kağıt tabii ki ne yapamayız? Bulamayız. Ne yapacağız o zaman? Küçülterek çizebiliriz. İşte ne kadar küçülteceğiz? O küçültme miktarımıza biz ölçek diyoruz. Buraya bir örnek yazmışız. bir bölü yirmi bin. Yani şu haritanın ölçeği bir bölü yirmi bin demek. Peki bunun açıklaması nedir dersek çok basitçe anlatalım. Mesela şu caddeyi düşünelim. Bu caddenin uzunluğu gerçekte yirmi bin santim olsun. Gerçekte bu caddenin uzunluğu yirmi bin santim. Bizim çizdiğimiz haritada ise bakın şuraya koyduk cetvelimizi, kağıdın üzerine ölçtük bir santim. Yani gerçekte yirmi bin olan uzunluk haritamızın üzerinde bir santime denk geliyor. O zaman ne diyoruz? Demek ki burası bir bölü yirmi bin kadar küçültülmüş. bir bölü yirmi bin kadar küçültülmüş ve ölçeğimiz bir bölü yirmi bin olmuş. Yani haritanın üzerindeki bir santim gerçekte yirmi bin santime denk geliyor.
altıncı sınıfta bunu daha detaylı olarak öğreneceğiz. Kavrayıp kavramadığımızı öğrenmek için bir soruyla pekiştirelim. Soru. A dört boyutunda önümüzde iki tane kağıt olsun. Boyutları eşit. O kağıtlardan bir tanesine dünyayı sığdıracağız. Bir tanesine de Türkiye'yi sığdıracağız. Çizeceğiz. A dört boyutundaki kağıtlardan birisine dünyayı çizeceğiz. Ötekine Türkiye'yi çizeceğiz. Dünyayı çizerken mi daha çok küçültmemiz lazım? Türkiye'yi çizerken mi daha çok küçültmemiz lazım? Evet. Ne dediniz soruya cevap olarak? Dünyayı sığdırmak için daha çok küçültmemiz lazım, değil mi? Evet, doğru söylediniz. Şimdi devam edelim. Her haritada kullanılan semboller vardır çocuklar. Bakın mesela şurada siyah noktalar, mavi çizgiler, değil mi görüyorsunuz? İşte bizim bu haritada kullanılan işaretlerin anlamlarının gösterildiği yere ne diyoruz? Lejant diyoruz. Bunu Türkçe olarak da harita anahtarı diye ifade ederiz. Bakın sağ alt köşede, her haritanın sağ alt köşesinde şurada mutlaka lejant vardır. Yani haritada kullanılan işaretlerin anlamlarının açıklandığı yer. Burada birkaç tane görüyoruz. Başkent, bakın Ankara. Şu işareti gördüğümüzde hemen lejanttan kontrol ediyoruz. Başkent demekmiş. Kırmızı çizgiler var. Bakın kırmızı çizgiler sınır çizgileriymiş. Devlet sınır çizgileriymiş. Devam edelim. Harita çeşitlerine geldik. Şimdi çocuklar çok fazla harita çeşidi var ama temel olarak kullanılanlara bakalım. Birincisi tabii ki fiziki haritalar. Dağ, ova, akarsu gibi yer şekillerinin gösterildiği haritalar fiziki haritalardır. Yani biz fiziki haritalarda, bakın şurada bir örneği var. Fiziki haritalarda demek ki sadece neyi görüyoruz? Yer şekillerini görüyoruz. Yer şekillerinin dışında başka bir veriyi elde edemeyiz. Birinci maddemiz, fiziki haritalarda kullanılan renkler bize yükselti hakkında bilgi verir. Haritaya bakıyorum. Bazı yerler yeşille gösterilmiş. Bazı yerler kahverengi. Kahverenginin de tabii ki tonları var. Bazıları açık sarı, bazıları çok koyu kahverengi. Niye böyle boyanmış ki bunlar?
Mutlaka bir sebebi vardır değil mi? Mutlaka fiziki haritalarda kullanılan renkler bize neyi gösteriyor? Yükseltiyi gösteriyor. Peki hangi renk neyi ifade eder? iki. Deniz seviyesine yakın alçak yerler yeşil renk ile gösterilir. Bir sahilin kenarında olduğunuzu düşünün. Sahilin kenarındasınız. Ayağınız denizle aynı seviyede. İşte sizin yükseltiniz deniz seviyesi. Yani sıfır olarak kabul ediliyor. Bakın şuradaki e, açıklama görseline bakalım. Sıfır. Deniz seviyesi sıfır olarak ifade ediliyor. Dediğimiz gibi sahildeyseniz sizin yükseltiniz sıfır. Deniz seviyesine yakın yerleri biz yeşil ile gösteririz. Bakın kıyı bölgelerimizi görüyor musunuz? Denize yakın. Yeşille gösteriliyor. Tabii yükselti arttıkça yüksek yerler ise ne ile gösterilir? Kahverengi ile gösterilir. Fiziki haritamızı incelediğimizde bakın Doğu Anadolu bölgemizin özellikle çok koyu kahverengi olduğunu görüyoruz. Bu da ne anlama gelir? Demek ki ülkemizde yükseltinin en fazla olduğu bölgemiz Doğu Anadolu bölgesi. Yan taraftaki görselde bunun e, renklerin ne kadar yüksekliği ifade ettiği gösterilmiş. sıfır ile iki yüz metre arası yeşil renk, iki yüz ile beş yüz metre arası açık yeşil, beş yüz ile bin metre arası sarı, bin ile bin beş yüz metre arası turuncu, bin beş yüz ile iki bin metre arasındaki yükseklikler kahverengi ve yukarıya doğru koyu kahverengi olarak devam ediyor. Demek ki değerli öğrenciler, haritadaki yeşil yerler yükseltinin az olduğu alçak yerleri ifade eder. Yani deniz seviyesine yakın olduğumuzu gösterir. Haritadaki kahverengiler ise yükseltinin fazla olduğu yerleri bize gösterir. Şimdi burada uyarı yapmamız gereken çok önemli bir konu var. O da nedir? O da şudur. üç. Fiziki haritalardaki yeşil yerler bize kesinlikle ormanlık alanları, yeşillikleri göstermez. Öğrencilerin en çok hataya düştüğü konulardan birisi. Yeşil yer gördüğünde orayı ormanlık bir alan olarak değerlendiriyoruz. Yeşile hasret olduğumuz için, ama öyle değil. Bakın şurada kabartma haritadır. Yeşil yer burası alçak olduğunu gösteriyor. Zaten şuraların yüksek engebeli dağların sırtı olduğunu görüyorsunuz. Tamam mı? Neymiş kural? Yeşil yerler ormanları göstermez.
Dördüncü maddemiz, yer şekillerini en iyi kabartma haritalarda görürüz. Çocuklar, fiziki haritaları kabartma harita şeklinde çok daha iyi görebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Şimdi burada kabartma haritayı gösteren bir kesit var. Şöyle yandan baktığınızı düşünün haritaya. Bakın görüyor musunuz? Yükseliyor küçük tepeler, dağlar. Şurası çok yüksek bir dağ. Muhtemelen Ağrı Dağı ülkemiz gibi düşünürsek. Gördüğümüz gibi burası Ağrı Dağı olabilir. Yine bu sol taraftaki görselde kabartma bir harita. Tabii ki bunları görerek değil de öğrencilerimize biz parmaklarıyla dokundurarak oradaki engebeleri ve çukur alanları hissettirerek gösteriyoruz. Daha kolay görmemiz, kavramamız için kabartma haritalar çok daha öğreticidir. Devam edelim. Sırada siyasi haritalar var. Diğer adı nedir? İdari haritalar. Birinci maddemiz ülkelerin, illerinin, ilçelerinin ve sınırlarının gösterildiği haritalardır. Demek ki biz siyasi haritalarda sadece neyi görebiliyoruz? Sınırları görebiliyoruz. Buraya bir uyarı maddesi yazmışız. Bakın. iki. Siyasi haritalarda yer şekillerini göremeyiz. Siyasi haritalarda arkadaşlar yer şekillerini göremeyiz. Yer şekillerinden kastımız dağlar, platolar, yaylalar, körfezler. Biz bunları göremeyiz. Bakın sınırlar. Ülke sınırları, il sınırları görüyor musunuz? Sınırları görebiliriz. Siyasi haritalarda sadece sınırları görebiliriz. Peki başka hangi çeşit haritalar var? Burada kullanım amacı önemli. Mesela Türkiye'de veyahut da başka bir yerde çıkartılan madenlerle ilgili bir harita yapılabilir. Bakın görüyor musunuz? Nerede, ülkemizde, hangi bölgede hangi maden çıkıyor? Bunların gösterildiği bir harita var burada. Bunun dışında tarım ürünleriyle ilgili bir harita var. Burada da ülkemizde yetiştirilen tarım ürünlerini gösteren bir harita var. Hangi bölgede, hangi ilde ya da hangi tarım ürünü yetiştiriliyor? Bunu gösterilen bir harita var. Şu sağ alt köşede ne vardı? Neydi burası? Bu bölüme ne diyorduk? Lejant değil mi? Evet, süpersiniz. İklim haritaları olabilir. İklim kuşaklarını gösteren, e, doğal afetleri gösteren deprem haritaları olabilir. Deprem kuşaklarını gösteren. Bunun gibi özel amaçlı kullanılan diğer harita türleri de olabilir. Evet. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Görüşmek üzere.